Merhaba arkadaşlar, Meraklı Çift kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir ürünün kutu açılışını yapacağız. Ürünümüzün adı D J I Mavic Mini Drone. Şimdi bunun iki adet e, paketi var. Birincisi sade, sadece drone'lu olanı, diğeri de combo paketi. Şimdi biz combo paketini aldık. E, sizlere bunun hem combo hem de normalini alırsanız aradaki farkı göstereceğiz. Yani kombonun içine ekstradan neler koymuşlar bunları göstereceğiz. Şimdi kutuyu yavaştan açalım. Kargo geldiğinden beri hiç açmadım. Hani dedim hep beraber açalım diye. Aldığım yerin adı Oyuncak Hobi. D J I'nin yetkili bayisi. O yüzden direkt ben oradan aldım. İnternette en uygun fiyatı onlar verdiler. Sağ olsunlar, ilgilendiler de. Burada büyük bir ihtimalle garanti belgesi ve kullanma kılavuzu mu? Aynen. Kullanma kılavuzu ve garanti belgesi. Bu bizim işimize yarayacak. Lazım olacak. Şimdi kutunun boyutu bu. Şimdi çoğu insan, e, ben almadan önce biraz araştırdım. Hani acaba boyutu nedir, ne kadardır, ne çıkacak içinden bilmiyordum. E, görebilmeniz açısından söylüyorum. Yaklaşık, e, elim biraz büyük ama bir karış boyu var. Yani birebir gibi duruyor. Yaklaşık otuz santim civarında falan. otuz otuz gibi duruyor kolisi. Bakayım, genelde koli boyutunu yazarlar ama buna yazmamışlar. Şimdi tekrardan jelatinimizi açalım. Her yerde etiket var arkadaş ya. Aç aç bitmiyor. Şimdi bakalım burada ne var. Bunların hepsini tek tek çıkartacağım, size göstereceğim. Ondan sonra normal bir e, Mavic Mini alırsanız ne oluyor? Bir de combo alırsanız ne oluyor? Aradaki farkı ve fiyat farkını zaten siz görmüş olacaksınız. Hani ciddi anlamda bir fiyat farkı var. Yani indirimli almış oluyorsunuz. Ve kullanım açısından da çok önemli. Şimdi kutumuz bu. Kenara koyalım. Şöyle gösterelim. Nasıl? İçinden çıkan kutu. bir, iki, üç, dört, dört tane bir de çanta. Yani öyle büyük göz, gözüktüğüne bakmayın kamerada. Tablet çantası boyunda. Ee, hakikaten öyle değil mi? Tamam. Bir tablet var. on inçlik bir tablet sığar rahatlıkla bunun içine. Ağır. Büyük ihtimalle drone bunun içinden çıkacak. Fermuarı burada. Bakalım. Ne hissediyorsun? Açıyorum. Evet. Drone'umuz burada. Şimdi drone'un büyüklüğünü göstereyim. Hayatım, telefonunu verebilir misin bir? Şimdi on bir Pro.
Gösteriyorum. Şöyle kutunun üstüne koyayım. Büyüklüğü tam tamına on bir Pro, kanatları açılmamış halde. Kalınlığıysa yani yaklaşık iki parmakla bir kalınlığı var. Şöyle gösterelim. iki parmak. Şu bir kenarda dursun. İçinden çıkan biri bu. Çantanın içinden çıkanlara bakalım tekrar. Sanırım bu kumandası. Açalım kumandayı. Evet, kumandası. Kumandası da aynı telefon boyutunda. Neredeyse aynı ya hatta. Kumanda bir tık daha kalın. Bakalım. Şöyle antenleri burada. Açtık. Bunun düğmeleri burada bir yerde olacaktı. Aynen. Şimdi joysticklerini kaybolmasın diye buraya koymuşlar. Burada küçük bir yeri var. Gösterebilir misin? Bak bakalım mesela. Şuradaki küçük bir yeri var. Bak bir tanesi de burada. Biri burada, biri burada. Şimdi alıyoruz. Bunu buradan takıyoruz. Sağ tarafı taktık. Hemen de takılıyor. Öyle çok çevirmeli bir şey değil. Joystickleri taktık. Tamam. Bu bu kadar. Onu da buraya koyalım. Şu drone da açalım bakalım. Direkt motorları gözüküyor bunun. Drone'un. Bilmiyorum görebiliyor musunuz oradan? Bakın drone'un içindeki bobinler gözüküyor. Telleri. Bu nasıl açılıyor? Bu böyle. Ha, tık diye atıyor kendisi zaten. Bunu ha, böyle yukarıdan aşağı. Boyutu bu. Bütün her şeyi bu yapacak demek ki. Burada batarya şeyi var. Onu sökelim. Bataryayı takacağımız yer. Buraya da adamlar jelatin koymuşlar. Kapağı var. Şöyle göstereyim size de yaparken. Siz de görmüş olun. Şöyle açtık. Batarya girme yeri. Burada şarj istasyonu var. Üçlü şarj istasyonu. Kom, e, combo paketinde bu var. Şimdi ben size bunu bir daha açayım. Hepsini tek tek göstereyim. Sonra ayıracağım. Ekstradan neler gelmiş combo paketinde onları göstereceğim. E, combo paket almazsanız neler almış olacaksınız? Neler gelmiş onu göstereceğim. Burada kabloları var. Tornavida. İki tane daha ekstra yedek joystick göndermişler. Şundan. Taktığımdan. Hiç açmıyorum. Burada bir tornavidası var. Burada kabloları var. Lightning kablosu. Hatta hiç bunu açalım mı? Çünkü önemli. Onu kullanacağız. Tornavidayla joystick'i kullanmayacağım için açmadım. Yedekte. üç adet kablo çıkıyor. Telefonla e, kumanda arasında bağlantı yapılacak kablo bu. Lightning kablomuz var. E, Type-C kablosu var. Ve Micro U S B kablosu var. Yani Android ve iPhone'lar için yapılan kablo. Bunu alalım. Şöyle bunu da buraya koyalım. Bu da tamam. Tornavidayı dedik. İki adet e, kablo çıkıyor. Şarj edebiliyorsunuz. İçine batarya varsa şarj oluyor. Böyle bir kablo. Bu da ayrıyetten şarj istasyonu için bir kablo. Bunun bir de e, bildiğim kadarıyla şey olacaktı. Ne derler ona? Fişi. Ha, burada. Priz. Kafası mı diyor? Ne diyor buna? Kafası da burada. Bunun bir özelliği var. İnternette çok gördüm, araştırdım. E, Powerbank'te şarj edilebiliyor. Son bir kutu daha çıktı. Onda ne varmış ona bakalım. Evet, burada da yedek pervaneler. Bir, bakıyorum. İkili mi bu? Bir, iki tane var içinde. Ha, burada da şeyleri var. Vidaları. Üstüne de vidalarını koymuşlar. Dört tane vida. Bir, iki, üç, dört. O zaman bir takım var burada. Aynen. iki, iki, dört tane. Yani şöyle. Şu ikisi için bu. Dört tane. Çünkü her birinde iki tane var. Üç tane dörtlü değil mi? Bakıyorum. Bir, iki. Biz bunu bir açalım ya. Bunda bayağı var. Bakayım. Ayrı ayrı açabiliyor muyum? Bakıyorum. Bir, iki, üç, dört tane var. Ama vidaya bakıyorum. Vida fazla var içinde. Adamlar kaçmamışlar malzemeden. Fazla vida koymuşlar. Bakalım. Aynen. Normal alırsanız, ben bunları size bir ayırayım. Normal paket alırsanız ne olacak? Bir, bu çantayı unutun. Bu çanta yok normal paketin içerisinde. Gelecek olan şey birincisi bu. Normal paket alırsanız iki bin sekiz yüz lira civarında olan paket. Normali bu. Bir bunu alıyorsunuz. Bir tane bundan veriyorlar. yedi, sekiz adet. Yani şunu veriyorlar bu şekilde. İçinden çıkanı. üç tane batarya geliyor combo paketinde. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Bu iki bataryayı da unutun. Çünkü bir tane veriyorlar. Normal alırsınız. Hatta ben buraya koyayım gelecekleri. Bir tane kablo. Hem şarj edip hem bağlantı yapabileceğiniz bir kablo geliyor. İki tane pervanemiz geliyor. İki tane dörtlü, yani bir takım komple. Bunu veriyorlar. Bir tane batarya. Fazla yok. Size bunu veriyorlar. Başka ne veriyorlardı? Şu kabloları veriyorlar. Artı bu. Bu zaten olmazsa olmazımız. Verdikleri set bu. Bir pil otuz dakika gidiyor. Şimdi combo paket alırsanız ne oluyor? Bunların tanesi e, ayrı almak isterseniz yüz lira bir tanesi. Böyle iki yüz lira. Bu şarj istasyonu üç tane üç yüz lira. Böyle iki yüz doksan dokuz, ben küsuratları söylemiyorum. üç yüz lira bu. yüz yüz iki yüz lira bu.
Şu kablo ne kadar onu bilmiyorum. Kabloyla e, bu şarj ne kadar bilmiyorum. Bunu herhalde ayrı satıyor çünkü kutudan çıkmıyor. Bu ikisini ayrıyeten alıyorsun. Bunun fiyatını bilmiyorum, bakmadım. Pervanenin e, fiyatı doksan dokuz lira paketi. Burada bir buçuk paket var. yüz elli yüz altmış lira civarına gidiyor ekstradan pervaneler. E, çantası üç yüz lira. Ekstradan vereceğiniz paralar olarak söylüyorum. Dediğim gibi şunu da bilmiyorum. Yaklaşık bir buçuk milyar daha ödemeniz gerekiyor. Ayrı ayrı almak isterseniz bunu. Hani benim bunlara ihtiyacım yok. Sadece bunu alayım. Bunu alayım diyorsanız vereceğiniz fiyatı söyleyeyim. E, üç yüz lira bu. Hani sadece batarya almak istiyorsanız üç yüz lira bu. iki yüz de bu. beş yüz lira da ekstradan ödemeniz gerekiyor. Çanta falan istemiyorum. Ben sadece bunlar olsun diyorsanız bu şekilde. Ama bunları nasıl götüreceksiniz sağa sola? Onu da siz düşünün artık. Yani cebine tam sığıyor da bu kadar parçayı poşete koyup da götürecek haliniz yok. Evet arkadaşlar, kutu açılışımız bu kadar. İçinden çıkan parçaları gördük. Ee, ben şimdi bunun kurulumunu yapacağım. Ondan sonra bahçede ufak bir uçurma yapma ihtimalim var. Meraktan çatlıyoruz şu anda. Bir deneyeceğiz bakalım. Ondan sonra detaylı inceleme videosu ile tekrar karşınızda olacağız.